Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kars Milletvekili Sayın Ahmet ARSLAN. Buyurunuz Sayın Arslan.
Değerli başkanım, değerli arkadaşlar, ben de hepinizi ve ekranları karşısında bizleri izleyenleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, rakamları doğru ortaya koymazsanız elbette ki yanlış yorumlar yaparsınız. İmtiyaz Anlaşması ile Türk Telekom'un işletme hakkının yüzde elli beşi yirmi bir yıllığına verilmiştir. Yani iki bin yirmi altı yılı itibariyle tekrar Türkiye bu imtiyaz hakkını vererek oradan bir gelir elde edecektir. Ve OTAŞ, hani kuruş almadan deniyor ya, OTAŞ denen şirket yüzde yirmisi peşin, beş yıl vadeli altı buçuk milyar dolar ödemek zorunda olduğu halde Danıştay'ın bir kararı nedeniyle yedi milyar elli beş milyon doları peşin vermiştir. İşte peşin verdiği için de daha sonraki yıllarda aldığı temettü ile elbette ki verdiği paranın bir kısmını almıştır. Hazineye bu dönemde on beş buçuk milyar dolar toplam para aktarılmıştır. Yine OTAŞ'ın, efendim OTAŞ'ın bankalarla yaptığı anlaşma gereği Telekom zarar etti deniyor. Değerli arkadaşlar, Telekom hiçbir şekilde bu kredinin tarafı olmamıştır. Özel bankalar OTAŞ'a kredi vermişlerdir. Hissesini karşılık göstererek devlet Türk Telekom'un işleyişinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi, Türk Telekom'un büyümesine bakar. Türk Telekom'un ortaklarından birinin başka bir alanda hangi bankayla ne tür bir kredi ilişkisine girdiğine bakmaz. Nitekim o bankalar, siz de söylediniz, özel banka. Özel bankalar bir değerlendirme yapıp kredi veriyor. Günün sonunda da bu kredisini alamayınca hisseyi devralıyorsa bizim buna yapacak bir şeyimiz yok. Biz kamunun menfaatine bakarız değerli arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Ve yine Türk Telekom özelleştirme sonrası önemli bir yapısal değişikliğe giderek birçok ortak şirket kurarak Türkiye'nin ilk ve tek entegre telekomünikasyon şirketi topluluğuna dönüşmüştür. Ve böyle olunca da yirmi üç milyon mobil abone, on üç virgül dört milyon geniş bant internet abonesi, üç nokta bir milyon televizyon abonesi ve üç yüz otuz altı bin kilometre fiber altyapısıyla iki bin yirmi yılında yüzde on dokuz nokta altı büyüyerek yirmi sekiz nokta üç milyar Türk liralık gelir ve üç nokta iki milyarlık net kar elde etmiştir. Bu yılın ilk çeyreğinde de yine yüzde yirmi nokta dört büyüme ile, gelir büyümesiyle karını yüzde yüz beş artırmıştır. Ve Türk Telekom yıl
Buyurunuz Sayın Arslan.
Türk Telekom yıllar itibariyle güçlenmeye, finansman, finansal performansını artırmaya devam etmiştir. Arkadaşlar, sadece pandemi döneminde iki nokta iki milyon vatandaşımıza sabit internet hizmeti götürmüştür. Türk Telekom altyapısının gücünü ve yapılan yatırımların boyutunu göstermesi adına bu çok kıymetlidir. Özelleştirme yıllarında mobil iletişim alanında neredeyse varlığı olmayan Türk Telekom bugün artık hem bu pazarın hem de ülkemizin en çok kazandıran firmalarından biri haline gelmiştir ki devlet hala bunun ortağıdır. Türk Telekom atıl ve kullanılmaz durumdaki gayrimenkulü satmıştır. Arkadaşlar, bu çok önemli, lütfen dinleyin. Türk Telekom atıl ve kullanılmaz durumdaki gayrimenkulleri satmış, buradan beş yüz milyon para elde etmiştir. Aldığı gayrimenkuller ve yaptıkları ise tam iki milyar Türk lirası, dört katı arkadaşlar. Bir satmış, dört katını yat.
Buyurunuz. Bu, buyurunuz efendim.
Değerli arkadaşlar, bütün bunlar yapılırken yönetim kurullarında yer alan arkadaşlar da dahil bu ülkenin menfaatini, bu ülkenin gelecek hedeflerini gözetmişlerdir. Hiçbirisi, hiçbirisi ahmak da değildir, hırsız da değildir. Ancak kürsüye çıkıp kendinizi tarif ediyorsanız buna da diyebileceğimiz bir şey yok. Saygılar sunuyorum. Özelleştirme yapıyorsanız ve bunu da uluslararası arenada ilan ediyorsanız birileri gelip teklif verecek. Dolayısıyla birilerini tanıyor veya tanımıyor olmanız önemli değildir. Önemli olan ticaret kuralları çerçevesinde bunu yapabilecek birileri olması. Birincisi bu. İkincisi, daha özelleştirme anında yedi milyar dolar bir para vermişse birileri, bunu cebinden çıkarıp vermiyor. Elbette ki ticari olarak bir yerlerden buluyor ve bunun bir maliyeti var. Tam dokuz sene sonra siz bu işten çekiliyorken elbette ki o güne kadar kullandığınız paranın maliyetini de çıkarabiliyor olmanız lazım. Sistem tamamen bunun üzerinedir. Ee, tekrar söylüyorum, amacım uzatmak değil. Ancak yedi milyar dolar para veriyorsanız ve bunu da bir yerlerden getiriyorsanız elbette ki sonra bunu oralara götüreceksiniz. Bu birincisi. İkincisi ve tartışma konusu olan, daha sonra Telekom'la hiçbir ilgisi olmadan Ojer'in ayrıca borçlandığı bir paradır ki onu özel bankalarla ticaret hukuku çerçevesinde borçlanmıştır. O ne Türk Telekom'un problemidir ne de Türkiye Cumhuriyeti'nin problemidir. Bunu özellikle vurgulamak isterim, saygı sunuyorum.